Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İlk içeriğimiz olan yatay destek ve dirençleri çok basit ve anlaşılabilir şekilde grafik üzerinde nasıl çizdiğimi sizlere kısa ve net bir şekilde özetleyeceğim. Şimdi yatay destek direnç nedir? Çok kısa ondan bahsedeyim. Destek fiyatın bir tepe noktasından aşağı düştüğü zaman bizim fiyatı orada tutabileceğini düşündüğümüz bir destek alanı. Direnç ise fiyatın tepe noktasından kırılım yapıp yukarı doğru hareket edebileceğini düşündüğümüz veya o bölgeden red yiyeceğini düşündüğümüz bir direnç alanıdır. Grafik üzerinde gelin hep beraber bunu inceleyelim. Şimdi ben buraya bir fiyat hareketi çizdim bu şekilde. Bakın fiyat buradan çıkıyor, aşağı iniyor. Tekrar buradan bir tepki alıyor dipten. Tekrar çıkıyor ve tekrar buraya iniyor. Aynı şekilde tepki alarak bir dip bir tepe yapıp yoluna devam ediyor. Peki biz burada destek ve direnci nasıl belirleyeceğiz? Bakın fiyatın buradan çıkıp tepe yapıp aşağı doğru yöneldiği yer bir direnç bölgesi. Aşağıda kapanış yaptığı yer, yani oluşan dip ise bir destek bölgesidir. Aynı şekilde bakın geliyor, dirençten red diyor. Aşağıdaki destek alanında tutunuyor. Tekrar buradaki direnci kırıp yukarıya doğru fiyat hareketine devam ediyor. Burada yaptığı fiyat hareketinden tekrar red yiyip aşağıda bizim beklediğimiz onu bir destek bölgemiz var. Daha önceki direnç tepemiz olan şu bölge artık burası bizim için bir destek görevi sağlıyor. Yani yatay desteğimiz artık burası oluyor. Fiyat eğer burayı kırıp aşağı düşmeyecekse, yani bu ilk destek alanımıza gelmeyecekse buradan biz bir tepki alıp yukarı doğru çıkmasını bekleriz. Grafiğimizde de aynı şekilde burada bir tepki alıp yukarı doğru serüvenini devam ediyor. Daha sonra burada bir direnç bölgesi vardı. Burası da artık ne oluyor? Bizim için bir destek bölgesi oluyor. Neden? Çünkü fiyat buradan çıkıp bu destek alanına gelip buradan güzel bir tepki aldıktan sonra bu üstteki direnç alanını kırıyor. Artık burası da bizim için bir destek noktası. Kutumuzu hemen bir sağa çekiyorum. Biraz uzatıyorum şu şekilde. Aynı şekilde bunları da uzatıyorum sağa doğru. En alttaki kutumuzu da uzatalım. Fiyat peki burada ne yapıyor? Burada bu direnç bölgesini kırdıktan sonra burada tekrar bir tepe bölgesi yapıp tekrar aşağı eski direnç bölgesini test etmeye geliyor. Evet, güçlü bir direnç bölgesi ise artık burası onun için ne oluyor? Güçlü bir yatay destek bölgesi oluyor. Burada bakıyoruz fiyat ne yapmış? Burada tutunmuş, herhangi bir problem olmamış. Tekrar yoluna devam etmiş. Peki biz düşüşlerde ne yapacağız? Onu da size göstereyim. Örnek veriyorum. Burada da bir şöyle yuvarlak içine daha temiz bir şekilde alalım.
Şöyle. Burada da bir direnç bölgemiz olduğunu varsayalım ve fiyat buradan red yediğini düşünelim. Fiyat buradan red yediği anda ilk geleceği yer neresi? Buradaki destek alanı. Peki bu destek alanında tutunmayabilir. Alıcılar burada güçlü bir alım yapmayabilir veya bu bölge çok güçsüz bir bölgedir. Peki benim bu fiyatı ikinci bekleyeceğim nokta neresi olacaktır? Hemen onu da yapalım. Buradan tekrar hızlı bir şekilde aşağı inip burada ikinci gri kutumdaki destek alanıma bekliyor olacağım. Artık burada tutamazsa kendini fiyat, alttaki ilk base olarak belirlediğim destek noktası onu tutacaktır. Buranın da kırılımıyla yavaş yavaş aşağı düşecektir. Yatay destek ve dirençlerin genel mantığı böyle, bu şekilde. Hadi bunu bir de grafik üzerinde hep beraber bir bakalım. Şu an 4 saat diliminde grafiğimizi inceliyoruz. Serum adında bir coin'imiz. Bunun fiyat hareketlerini grafiğe dikkatli bir şekilde inceleyip destek ve dirençlerimizi çizelim. Bakın şimdi fiyat burada geliyor. Bir tepe bölgesi yapıyor ve buradan aşağı doğru red diyor. Burası benim için nedir? Şu şekilde çiziyorum. Gri alanda bir dirençtir. Aynı gözlemde burada da mevcut. Burası da benim için bir artık nedir? Destek bölgesidir. Fiyatımızı inceleyelim. Coin'imiz burada ne yapmış grafik olarak? Bakın burada çıkıyor. Red diyor. Aşağı desteğe geliyor. Ziyaret ediyor. Burada güzel bir şekilde tutuyor. Sonra fiyatlanarak buradaki direnç bölgesini kırıp burayı bir retestle birlikte burada tutunuyor. Artık bu bölge üstteki gri alan benim ikinci yeni destek alanım. Peki burada ne yapıyor? Hemen üst fiyatlanmasına bakalım. Bakın fiyatı burada çok hızlı bir şekilde yükselerek kırıyor ve kendisine burada yeni tepeler oluşturmaya başlıyor. Nedir? Mesela artık burası bir tepe. Şurada çok minör bir tepemiz var ama bunu katmayabilirim grafiğe. Çok önemli değil. Ve grafiğin döndüğü yer en son yer ise bura. Burası da ATH noktası, yani all time high, fiyatın bu zamana kadar en yüksek gördüğü değer tepesi oluyor. Burası da bizim için bir direnç bölgesi. Evet, coin'imizi inceliyoruz. Buradan çok güzel bir şekilde çıkıyor. Burada bir red diyor. Tekrar burayı test ederek üstteki ATH yaptığı noktaya geliyor. Bakın buradaki önceki tepesinde hiçbir şekilde tutunamayıp ne yapıyor? Aşağıdaki bölgelere iniyor. Aşağıda biz ne arıyoruz? Daha önceki tepesinin yaptığı oluşumları inceliyoruz. Yani destek noktalarımız, eski direnç noktalarımızı inceliyoruz. Bakın fiyat bir müddet burada tutunmaya başlıyor. Daha sonra ne yapıyor? Bu kutumuzu da ben şöyle uzatacağım.
Daha sonra ne yapıyor? Hızlı bir şekilde red diyor ve bizim ikinci çizdiğimiz destek bölgesi bu fiyatı, coin'i burada tutuyor. Buradan da aynı şekilde güzel bir tepki alarak bakın üstteki eski destek noktası şu anki direnç tepesi olan noktayı deneyip buradan da red yiyerek tekrar aşağı düşüyor. Ve burada tekrar bir kırılım yaparak buradan bu bölgeyi destek bölgesine olarak çeviriyor ve hızlı bir şekilde red yiyip artık aşağıdaki destek noktamıza kadar geliyor. Aslında yatay ve direnç destekler bu kadar basit. Kutuyu da şu şekilde göstereyim. Bakın burada TradingView kullanım videomuz da yakında gelecek. Pardon. Şurada dikdörtgen kutumuz var. Bunları böyle yıldızlı olarak işaretlerseniz burada bir tane kısa yol paneli açılıyor. Sizin için daha rahat olacaktır. Oradan hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Destek ve dirençlerin aslında belirlenmesi bu kadar basit. Fiyatın döndüğü yer bizim için artık bir direnç bölgesi. Aşağıda fiyatın tuttuğu yer ise bizim bir destek bölgemiz olarak adlandırılıyor. Katmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk videomuz dediğim gibi. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da altta yorum kısmına yorum yazarsanız hangi formasyonların teknik eğitimi, teknik analizin çekilmesini istiyorsanız da yorum kısmına belirterek yazabilirsiniz. Aşağıda da Telegram ve Discord kanalımızın linkini bırakıyorum. Oralara katılıp orada da teknik analizci arkadaşlardan birebir destek alarak bu konularda kendinize geliştirebilirsiniz. Esen kalın, iyi trade'ler diliyorum.